Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çilek videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çileklerimiz kızardı ve artık toplama zamanları geldi. Ben biraz beklettim. Çilekler kırmızı olunca toplanmaz. Çileklerin biraz daha böyle vişne rengi ya da kan kırmızısı dediğimiz e, şekle geldikten sonra toplanması tat ve aroma açısından daha iyidir. Bazı arkadaşlarımız işte çilekleri e, topladık ama tadı yok. Arkadaşlar çilek gördüğünüz gibi bunlar şu anda biraz da kızarması gerekiyor. Erken kopardığımız zaman çileklerimiz tatsız olur. O yüzden ben biraz daha bekletiyorum ki böyle kıpkırmızı olduktan sonra çilekleri topluyorum. Evet, balkonda yetiştirdiğim çilekler gördüğünüz gibi şöyle hepsini göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bir önceki çilek videolarımda birçok soru geldi. Soruların geneline baktığım zaman çileklere nasıl bakıyorsunuz veya sulamayı kaç günde bir yapıyorsunuz ve de hangi gübreyi kullanıyorsunuz? Arkadaşlar tamamen organik doğal gübre kullanıyorum. Bunu size açık ve net söyleyebilirim. Onu da size şimdi göstereceğim. Evet, burada kovada. Arkadaşlar bu benim yaptığım hayvan gübresi şerbeti. Bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde yanmış hayvan gübresi var. Şu an e, koyun gübresi kullandım ben. Daha öncekinde e, solucan gübresi vardı. Arkadaşlar işte kovanın dibine yaklaşık e, iki kilo kadar yanmış hayvan, hayvan gübresi koydum ve e, kovanın tamamını suyla dolduruyorum. Ve daha sonra bu gübreyle hayvan gübresi suyu bu şekilde harmanlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ben bunu sürekli yeniliyorum. Bittikçe üzerine takviye yapıyorum. Siz de bu şekilde yaparak çileklerinize haftada bir defa uygulayabilirsiniz. Ben genelde haftada bir kere bu şekilde yapıyorum ve sabah erken saatleri ya da akşam gün batımı sonrasında bu işlemi yapıyorum. Biraz kokusu sizi rahatsız edebilir ama yani buna da katlanacaksınız eğer ki organik doğal çilek yemek istiyorsanız. Bunun haricinde herhangi bir suni gübre vermiyorum. Yani daha önceki videolarımda gördüyseniz bir de ısırgan otu sıvı azot gübresi veriyorum. O da yine aynı bu şekilde e, nasıl yapılacağı videolarımda var. Oradan takip edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu hazırladıktan sonra şu şekilde çileklerimin dibine Dediğim gibi herhangi bir suni gübre kullanmadım. Tamamen doğal gübre kullanıyorum. Hayvan gübrelerini sulandırıp çileklere direkt uygulamayı tercih ediyorum. Sulamayı da arkadaşlar, çilek e, güneş seven bir bitkidir. Bazı arkadaşlarımız çilek güneş sevmez dese de çileğin güneş alması gerekiyor. Eğer çilek güneş almazsa meyveler olgunlaşmaz, sürekli yeşil kalır ve büyümez ve bir zaman sonra çürüme yapar. Yani çileklerimizin bir kere güneş almasına özen göstereceğiz. Daha sonra da haftada havaların durumuna göre bir veya iki defa sulamayı tavsiye ediyorum. Ben genelde haftada iki kere suluyorum çünkü burası sabahtan öğleye kadar güneş alıyor. Yani toprağa şöyle dokunduğumuz zaman toprağımız nemli olacak bir şekilde. Çok ıslak olmayacak. Fazla sularsak çilekte çürüme başlar. Önce kökler çürür, daha sonra fidelerimiz kurumaya başlar, sararmaya başlar. Fazla suluyorsak eğer yapraklar sararmaya başlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi toprağımız şu şekilde. Bak, toprak şu an nemli. Eğer kuruysa toprak, artık kemikleşmişse çileğimizi sulamamız gerekiyor. Zaten sulamazsak çileklerimiz böyle büzüşmeye başlayacak, kurumaya başlayacak. Sulamaya da dikkat ediyoruz. Yine arkadaşlar bir diğer konu, arkadaşlarımız çileklerin aralarında neden soğanlar var veya sarımsaklar var diye sormuşlar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çileklerin arasına ben her saksı olmasa da aralarda birer ikişer tane saksılara soğan veya sarımsak koydum. Çilekler olgunlaştığı zaman kokusu bütün böcekleri cezbeder. Bu böcekleri de uzaklaştırmak için soğan ve sarımsak dikiyorum ki bunun kokusundan böcekler, karıncalar veya sinekler çileğimize yaklaşmıyor ve çileklerimizde gördüğünüz gibi herhangi bir delinme, zarar görme, böcekler tarafından, haşereler tarafından rahatsız edilme gibi bir durum söz konusu olmuyor. Yani buradaki gördüğünüz sarımsaklar, ben bunları Mart ayı gibi falan ektim. Şu ana kadar hiçbir çilekte herhangi bir böcek yemesi veya bir zararlı saksıda görmedim. Evet, şöyle de göstereyim. Saksımızda herhangi bir böcek, çileklerde herhangi bir, herhangi bir deformasyon, herhangi bir ezilme, zedelenme, böcekler tarafından yenme durumu söz konusu olmuyor. Evet arkadaşlar, Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız lütfen abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.